Arkadaşlar merhabalar. dört Mart elektronik Y D S'sinden çıktım. Sınavla ilgili değerlendirmelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Genel olarak sınavı orta zorlukta bir sınav olarak buldum arkadaşlar. Bölüm bölüm değerlendirirsek mesela e, kelime bölümünde hangi kelimelerimiz var? Observation, gradually, get through, conviction, potent gibi kelimeler var. Belki observation'da zorlanmış olabilirsiniz arkadaşlar. Ama genel olarak orta zorluktaydı kelimelerimiz, yapabileceğinizi düşünüyorum. E, ilerlediğimizde tense sorularından bir tanesinde had verb üç yapısı vardı. Arkadaşlar, since artı had verb üç derslerde sıkça gösterdiğimiz bir yapı. Sadeleştirme sorusu çok ağırdı. Seçenekler birbirlerine çok yakındı. The first'ten sonra gelen yapı özellikle. E, prep sorularından birinde zorlandığınızı düşünüyorum. E, ikincisi kolaydı. Bağlaç soruları temizdi. Herhangi bir sıkıntı yoktu. E, cloze testlerden biri diplomasi, birisi de antibiyotiklerle ilgiliydi yanlış hatırlamıyorsam. Her ikisi de kolaydı. Her ikisinde zorlandığınızı düşünmüyorum. Özellikle protect from çok iyi bildiğiniz bir ifade. İşte prompt somebody to verb one infinitive yapısı. Bunları iyi bildiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Buralarda zorlanmadınız. Unlike, despite ayrımı vardı. Bunu net olarak yapabildiğinizi düşünüyorum. Cümle tamamlama sorularında sıkıntı yoktu. Cümle tamamlama soruları temizdi arkadaşlar. Çeviri sorularından bir tanesi zorlamış olabilir sizi. E, paragraflara geldiğimizde beş paragraftan iki tanesi yorucuydu arkadaşlar. Diğer üçü ise yapılabilir paragraflardı. Özellikle civilization paragrafı, medeniyetle ilgili, medeni olmakla alakalı paragraf sizi zorlamıştır diye düşünüyorum. Digital divide e, konusunda çok hakim değilseniz burada yine zorlandığınızı düşünebilirim arkadaşlar. Ama metinler uzun uzundu ve yorucuydu genel olarak. Digital Divide Pro Group'ta üzerinde değindiğimiz bir konuydu. Bununla ilgili true false çalışmaları da yapmıştık arkadaşlar. E, buradaki paragraflarda geçen iki tane kelimemiz var. Bunlardan birisi reciprocal kelimesi. Mutual'la eşleştirebildiğinizi düşünüyorum. Bir tanesi de dünkü yayınladığım sorular içerisinde, yirmi tane sorunun içerisinde çok sık üzerinden geçtiğimiz arkadaşlar obsolete kelimesi. Outdated diye bir kelimeyle eşleşmiş olması gerekiyor. Rahat çözdüğünüzü düşünüyorum burada. Yani iki paragrafın sizi zorladığınızı, üçünde ise rahat çözdüğünüzü düşünüyorum. Ama yine yorucuydu paragraflar. E, ara ara artık gözleriniz yorulmuş olabilir diye düşünüyorum. E, şeye geldiğimizde diyalogların üç tanesi yorucuydu gerçekten. Yani metin olarak, içerik olarak yorucuydu. E, çok böyle gündelik hayattandı. Hmm, İkisini ise rahat çözdüğünüzü düşünüyorum. Şeye geldiğimizde arkadaşlar, e, restatement'ların iki tanesi birbirlerine seçenekler çok yakındı. E, ve çıkarımsal ifadeler vardı. E, bu konuda zorlandığınızı düşünüyorum. Özellikle bu işte doğuştan yetenekli, müzik konusunda yetenekli çocuklarla ilgili soru gerçekten zorlayıcıydı. Paragraf tamamlama ve Roma rakamları sorularında çok zorlandığınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Bunlar e, rahat bir şekilde bağlaç bağlantılarıyla, konu limit bağ, konu limit yorum bağlantılarıyla çözülebiliyordu. Onun dışında aldığım notlar bakıyorum. Ekstra aldığım bir not var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Yok, bu kadar arkadaşlar. İnşallah hedeflediğiniz puanlara ulaşırsınız. E, sınav sonuçlarından Sonuçlarını öğrendikten sonra özellikle hangi soru türlerinde yanlış yaptığınızı öğrenmek için mutlaka CİMER üzerinden bir başvuru yapıp hangi soru gruplarında eksiklerinizin olduğunu tespit etmeniz önemli. Bunları, e, yanlışlarınızı öğrendiğinizde bunları bizimle paylaşabilirsiniz. Nasıl çalışmanız gerektiği konusunda biz size yönlendirmelerde bulunabiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.